Ebru yapıyoruz. Aynı zamanda kutu açılımı. İlk defa açıyorum ben de. Bir adet. Ben bunun öd olduğunu zannediyordum. Ödle yapılmıyor muydu? Bir şey suyu. Ama bunun ödle bir alakası olduğuna yemin edebilirim. Hatta iğrenç kokuyor falan diyorlardı. Ben küçükken Ebru'ya çok meraklıydım. Böyle TRT 1'de mi? TRT 3'te mi? Bir yerlerde hep programlar yayınlanıyordu. Böyle huşu içerisinde müzikle falan. Aşırı hoşuma giderdi. Hatta bir kere okulda resim hocası ebru yaptıracaktı öğrencilerine ve ben bir sebepten o gün gidememiştim ve çok üzülmüştüm. Neyse. Bugüne <laughs> kısmet işte. O yüzden ebru ile ilgili bir şeyler biliyorum. Yani bir fikre sahibim en azından. Ceyhun çok ısrar etti yapmadan önce bir video seyret. Sen ne biçim influencer'sın, her şeye böyle hiçbir şey bilmeden girişiyorsun falan diye. Kızdı bana. O yüzden böyle sussun diye bir iki video izledim ama biliyordum zaten. İçinden bu da çıktı. Boya bırakabileceğim. Böyle bir şeyimiz var. Sigma 09. Böyle bir fırçamız var. Yelpaze fırça. Boyamız var. Gördüğünüz renklerde. Şimdi arkadaşlar ben çok yakın bir zamanda 200 bin oldum. Dün mü ondan önceki gün mü ne? <laughs> Ve çok mutluyum. O yüzden bu ebru sanatımı <laughs> direkt ebru sanatı olarak bu videoyu <laughs> 200 bin aboneme adamak <laughs> istiyorum. Şimdi önce bu eskiden öd olan ama artık bakalım nasıl kokuyor gerçi. Kokusu yok. Sıvımızı döküyoruz. Ay hava kabarcığı olmaması gerekiyordu. Hava kabarcığı yaptım her yere. Puh. Patlatacağım bunları. Daha çok kabarcık oldu galiba. <laughs> Köpürttüm. <laughs> Şimdi böyle bardaklarımız var. Bunları boya koyacağım. Hepsinden koyacağım. Çünkü nasıl bir şey yapacağımı bilmiyorum. Vay, damlalıklı. Pastel renkler yapacağım hep. Bütün beyazımı harcayacağım böyle büyük ihtimal. Çok heyecanlandım. Pastel renk beni çok heyecanlandırır. Oo. Bu renkler çok koyu. Asla pastel olmayacak. Deneyelim. Bitti beyaz. <laughs> Gerçekten. Bitti. Evet, renkleri biraz açıldı. <laughs> Ama pastel olmadı. Ve beyazım bitti. Şimdi baz çok önemli. Bakayım birbirine yakıştırdığım iki renk var mı? Yok. <laughs> İlk defa yapıyorum. Allah'ım, çocukluk hayalim gerçek oldu.
Parmağın yanlış ama bence.
Böyle yapmam gerek.
Hatta iki parmak da olabilir.
Hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Sadece çözünüyor içinde gibi görünüyor.
Çok beyaz kattın diye mi az gözüküyor acaba?
Her yer boya oldu. Bunlar inşallah çıkar buradan. <laughs> Çıkar değil mi? Çıkar değil mi?
Çıkar çıkar.
<laughs> Bir de niye bana hiç cevap vermiyorsun? Bak bu bence büyük bir fark yaratacak şimdi. Bir şeyler oluyor bu arada farkındaysak eğer. Biraz da mor. Bu şeye benzedi, renk körlerini. <laughs> Test yaparlar, renk körlüğü testi. Neyse hadi biraz başka şeyler yapalım. Şimdi bunu böyle yapayım. Önce şekil yapıyorum. Ceyhun! Çok güzel oldu, baksana! Bak! Şey gibi oldu, kumaş deseni gibi oldu. Çok güzel oldu.
Böyle gözüküyor.
Aşırı güzel oldu. Çok heyecanlandım. Şimdi üzerine ne yapacağım çok önemli. 200 bin yazayım üzerine. Bunu nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum.
Dokundurup bırakacaksın herhalde.
Önce bir çiçek yapayım ya. Şeydendir. Adettendir. Ay. Güneş oldu. Ben gereksiz heyecanlandım şu anda. Her şeye heyecanlanıyorum. Pekmen oldu. <laughs> Pekmen yaptım. Kalp yapayım. Dünyanın en zevkli şeyi, en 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 zevkli şeyi ve ne yaparsanız yapın yanlış bir şey yapmıyorsunuz. Mesela şey yapıyorlar. Bir rengin ortasına başka bir renk. <gasps> Çıldırıyorum. Uf. Şimdi bak. Şaşırsana ama.
Son dokunuş biraz.
Biraz çok oldu.
Evet.
Devam edelim ama. <laughs> Madem batırdık. Devam ki. Şu an hiçbir şey, hiçbir güç beni bunun başından <laughs> kaldıramaz. Ölene kadar bu masadayım. Geliyor Ceyhun, hazır mısın? Başlıyoruz. 2, 3.
Burası biraz olmadı ama olsun. Ama çok güzel olmuyor mu?
Çok güzel oldu.
Ya bir şey de.
Çok başarılı gidiyorsun.
Sağ ol canım. Ya bir şeyleri ilk defa denemek o kadar keyifli bir şey ki.
Ben de yapacağım sen yaptıktan sonra.
Gerçekten mi? Ceyhun küçükken yapmış.
Tabii. Biz eski Ebru'lilerdeniz.
Benim adım Ebruli. Biraz gerçek, biraz rüya. Şimdi eserimizi kağıda geçireceğiz. Çok güzel! Aa! LSD etkisindeymiş gibi yapılmış gibi ama. <laughs> Çok güzel! Şimdi bütün renklerden şey yapacağım. Sen de yapacak mısın?
Ben de yapacağım en son.
<laughs> Çok gereksiz mutluyum. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Ay bu ne güzel oldu kız. Bu arada suyu tekrar tekrar kullanabiliyor olmamız güzel bir şey. Neyse tamam, bu kadar yeter. Şimdi oynayalım. Bu sefer şey yapacağım. Pişt. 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 Eyt be. Annen de mi Ebru'liydi be? <laughs>
Yalnız Ebru yapanlara Ebruli deniyor mu? Ben salladım.
Kesin deniyordur. Ut çalana Udi deniyorsa <laughs> Ebru yapana da Ebruli denmeli. Ben bunu böyle basayım.
Beğendin mi bu halini?
Evet.
200 bin yazmayacak mısın?
200 bin nasıl yazayım Ceyhun?
Neyse ben sana yazarım.
Bak 200 binin sadece 2 tane sıfırını ve 5 tane sıfırını yapabilirim.
Bir ikisi var işte. İkisini yapsam bitiyor.
Ki nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Dur ben çözeceğim onu sen. Sanatını konuştur.
Sanatımın dili olsa da konuşsa gerçek. Benim adım Ebruli. Biraz gerçek, biraz rüya. Müthiş. Masterpiece. Ana buna ne oldu? Ben bunun üzerine buradan ta şey fışkırttım.
Neyse. Yenisi bu.
Bu daha güzel. Bence renkler biraz şey, cırtlak, fosforlu gibi. Ben hayatımda uzun zamandır hiçbir şeyden bu kadar keyif almamıştım.
Allah Allah.
Uf. Tam son, sonra sana vereceğim. Aa benim burada da boyam varmış. Ben bunu görmedim ya. Of, turuncu hiç kullanmadım. Keşke buralara bir şey sereydik.
Masanın üzeri.
İnşallah çıkar. Siz deneyecek olursanız muşamba falan serin, gazete serin.
Ben izninle şuraya bir çekmek istiyorum. Asıl sanat burada.
İnşallah ebru boyası çıkıyordur.
İnşallah. Ay bu iki renk birbirine çok yakıştı. Turuncu ve lila. Şimdi bu 200 bin eserim olacak. Beni gaza getirdin Ceyhun.
Ben yapacaktım 200 bin.
Tamam sen, ben yapamazsam sen yaparsın. Ben yaparsam sen daha iyisini yaparsın. <laughs> Ya şimdi Ebru'da bazı kalıplar var, tamam mı? Ama ben bu kalıpların dışına çıkmak istiyorum.
Çıktın mı?
Önce sıfırlarını koyayım. <laughs> Ortadaki sıfır çok kötü oldu. Bir şey diyeceğim. İyi gidiyorum.
2 yapman lazım şimdi.
Yapacağım mı? O kadar yapamayacağımı düşünüyorsun ki yapmak için inanılmaz bir istek uyandırıyor bu bende. Yapamadım. Ne kadar. <laughs> Neden olmuyor? Oldu bence biraz.
900 bin gibi oldu.
Ay inşallah.
Bayağı oldu.
Bozdum. <laughs> Bunu da bozdum. O zaman şöyle yapalım. Yine abstrakt bir 200 bin olsun. Çok iyiyim ya. Sanatçı ruhluyum ya. Bak altını da çizelim. Tamam bence yani buna daha eklenecek hiçbir şey yok. Bir masterpiece. <laughs> Kağıdımıza geçirebiliriz artık. Yemin ediyorum harcadığım en iyi paraymış bu. <laughs> Puzzle'mış, bilmem neymiş. Yok. Yok. Puzzle mazıl hikaye arkadaşlar bu. Olay bu. Geliyor. <laughs> Hesaplamadığımız bir şey yok.
Aynı etkisi mi? 0 0 0 0 0 ikinci abonem mi oldu? Hatta 2'de ters çıkmıştı, 5 olmuştur. 5 abonem var. Allah aşkına göster.
<laughs> 5 abone için teşekkür.
Bu arada 500 bin gibi gözüküyor. Bu videoyu 2 yıl sonra yayınlarsın.
Tamam.
Tamam, bundan öğreneceğimiz şeyler var. Mesela ben şimdi aynı etkisine göre yapacağım.
Önce benim içimin rahat etmesi için şu masaya bir test yapmam gerekiyor. <laughs> Çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Evet çıkmıyor. Aa, kazınca çıkıyor.
Tamam, kazarız.
Ya ben her işe böyle lambur lumbur girmesem keşke ya. Niye böyle biriyim ben? Neyse çok üşendim. Bunu Ceyhun'a temizletirim ben sonra. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben kendimizi alkışlıyorum. Daha önce yapmadığım bir şey yapıp tamamen başarısız olmadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok keyifli bir şey. Bakın.
Çok eğlenceli bir şey. Hiç bu kadar eğlenceli olduğunu tahmin etmezdim. Hep bir ilgim vardı ama bu kadar eğlenceli olduğunu bilmiyordum. Ben bu videoyu kapattıktan sonra büyük ihtimalle akşama <laughs> kadar buradayım. Sulu boya almıştım kendime yeni. Onlarla uğraşacaktım ama son olarak 200 bin abone için her 200 bin kişiye tek tek çok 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 teşekkür ederim. Normalde böyle işte 200 bin özel, 100 bin özel, 500 bin özel videolar çekmeyi seviyorum. 5000 abone özel videom da var. <laughs> Ama şartlar el vermedi diyelim. Böyle bir video çıktı ortaya. Bu da özel video sayılır.
200 bin yazdık.
200 bin yazdık o kadar yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Güneş vuruyor.
Ebru sanatı yaparak bu kadar iğrenç bir şey yapmayı nasıl başardım hiç bilmiyorum. Yani benim yarım saat uğraşıp şunu yapmış olmam. 200 bin yazıyor burada.
Ceyhun.
Burada YouTube logosu var. Bunlar da işte benim dışa vurumum. İçim kadar kara gerçekten.
Çok korkunç görünüyor.
<laughs> Daha fazla bu sanat dalıyla haşır neşir olmak istemiyorum. Ve saniye sana bırakıyorum.
Bu ne ya?
Bu ne gerçekten?